Hepinize.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın tabletini karıştırıyoruz videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Nehir'in tabletini aldık ve gizli gizli Azra ile birlikte Nehir'in tabletini karıştıracağız.
İlk Instagram'ına gidelim.
Bakalım neler var tabletinde. Evet, Azra şimdi bakacak oyunlarına, neleri var neleri yok.
Evet.
Bir güzel karıştıracak Azra, evet.
Evet.
Çünkü geçen de ablası onun telefonunu karıştırmıştı.
Şimdi
O yüzden şimdi de o ablasının tabletini karıştıracak.
intikamını al.
Evet, bu bir intikam videosudur değil mi Azra?
İlk TikTok'una gidelim bakalım.
TikTok'una gir bakalım, evet.
Merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, Nehir'in TikTok'undayız.
Ne çekmişler böyle? Kanalına gidelim. Kanalı nerede kendi?
Evet.
Oo, bu ne ya?
Taslaklar.
Hmm. Ee, bu, bu bunda hiçbir şey yok.
Tamam, çık oradan Azra. Bakalım. O ne? Oyun mu o?
Brawl Stars'ında hiçbir şey yoktur.
Tamam.
Şimdi
Azra, bence Instagram'ına girmeliyiz.
tamam.
Ne varsa Instagram'ında vardır.
Tamam.
Çünkü ablamızın yaşı büyük olduğu için. Evet.
Hadi bakalım gidelim. Instagram'ın nerede bu? Tamam, çok heyecanlı.
Hadi bakalım. Ay ablam bize çok kızacak Azra.
<laughs> Oo, nereye gideceğiz ya?
Ay. Bes.
Kendine mi?
Sayfasına bakalım önce. Neler var?
Sayfası.
Sayfasına bak bakalım neler var sayfasında.
Sayfasına.
Şuraya tıkla, sayfasına bak.
Bu mu?
Sayfasına bak kızım şöyle.
Tamam.
Dur. Böyle değil. Geri gider misin Azra? Evet, sayfasına bakalım. Bu sayfası. Evet, bu ablamızın sayfası arkadaşlar.
Şimdi dur dur be.
Bakalım mesajlarına bak, mesajlarına. Ha evet, sayfası.
Mesaj ne?
Nehir'in sayfasına girdik şu an.
Dur arkadaşlarına bakarım.
Hadi bakalım arkadaşlarına bak.
Arkadaşlar nerede ki?
Ay, bulamadık.
Bulamadık.
Heh, burada. Ay, burada bir şeyler var. Aa!
Yanında erkek biri mi var bunun?
İyi. Ne var?
Oha, ne yazıyor burada?
Ay dur bakayım. Göstereyim. Göster şöyle, kaldır. Evet abla. <laughs> Ay düşürdük, heyecan yaptık. Ay gitti hepsi. Azra, kanıtlarımız gitti. Kanıtlarımız gitti.
Ne yazıyor burada?
Hii. Şöyle bir tut bakayım.
Oha, aşkım falan yazıyor.
Eline al. Şş, elini tut. Şöyle. Dur bir dakika, ekran parladı.
Ne yazıyor? Aşkım yazıyor sanırım.
Evet dur bakayım, gösterelim.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor? Nasılsın? İyiyim sen. Dün foto çekildiğimiz fotoğrafları atayım mı? Anam fotoğraf atmış. Ay yazıyor şu an.
<laughs> Lan bunun sevgilisi.
Yaz oraya bir şeyler, yazıyor şu an. Azra yazış yazış.
Ne yazdı, ne yazdı?
De iyiyim iyiyim de.
İyiyim yaz, iyiyim. Hadi iyiyim yaz. İyiyim. İyiyim.
İyi, dur bekle, iyi bu.
Ses, sesli söyle sen. Sen sesli yaz. Ay hala yazıyor.
Dur. Kim yazıyor ya? Bu kim?
Git işine yaz. Git işine.
İyi.
Kimsin yaz.
Kalan, kalan yapacağım.
Tamam sen sesli söyle oradan. Buraya söyle.
Git işine be.
Heh. Ses attık. Ana ses attın.
Bu kim ya? Ne yazıyor? Dün yaptığımız fotoğrafları falan.
Annen görmedi değil mi diyor fotoğrafları diyor. Seni baba... Hii, yazıyor mu?
Yazdı yazdı, ne yazdı?
Bu kim diyor. Ana.
Ne yazmış? Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Diyor ki sen kimsin be diyor. Nehir nerede diyor.
Bu mu yazmış?
Bu yazmış kimse. Ben Nehir'e yazıyorum.
Aa, ben başka biriyim. Sen muhtemelen. Sen muhtemelen başka birisine yazmışsındır.
Hii, eyvah eyvah.
Bir saniye bir saniye. Sen benim ablamın sevgilisi misin?
Hii, Azra ablam bizi mahvedecek.
Ne yapıyorsunuz ya?
Hii, ablan geldi.
Ya ne?
Ay.
Ya
Anne ne yaptınız?
Bu ne Nehir?
Ya benim özelimi niye karıştırıyorsunuz?
sevgilim varmış, bana yazdı.
Ya sevgilim değil, böyle biri yok.
Eyvah. Azra ona bir sürü ses kaydı attı.
Yok böyle biri.
Azra bir sürü kızdı ona.
Yok ki böyle biri.
Ama var bak fotoğrafı var. Aa, fotoğrafı silmiş galiba.
Hayır.
Fotoğrafı silmiş.
Oha lan. Senin sevgilin var.
Hii. Size babamıza söyleyeceğim.
Hayır.
Söyleyeceğim babama da.
Kanıtım var, göstereyim mi?
Göster.
Kanıtın mı var? Yoksa sen mi bizi trolledin?
Hı.
Ab ablam bizi trollemiş.
Bak.
Azra ablammış o.
Evet, bilmiyorum.
Ama buradaki kim? Bu kanadı işte. Bu
O arkadaşım.
O arkadaşıymış.
Gösteremem şu an.
Şimdi direkt telefonlar yerini çalıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Azra ile Nehir'i trolleyelim derken Nehir bizi trolledi.
Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler.
Kendine hesap açıp bizi kandırmış Azra ile beraber. Azra da o kadar <laughs> büyük bir şey yaptı ki böyle heves yaptı, yakaladı diye. Onun amacı da böyle babasına söylemekti aslında ama <laughs> suya düştü.
Yine de babam.
Evet, kendiniz nasıl hissediyorsunuz?
Evet arkadaşlar, kendi, kendi kazdığımız kuyuya kendimiz...
Anne bir...
Yani sonuç şu, ben trolledim onu. Onlar beni trolleyeceklerdi, ben onları trolledim.
Ama Azra bunun altında kalmaz Nehir, söyleyeyim. Seni çok pis trolleyecek, ben sana söyleyeyim bak.
Şimdi ben senin bütün oyun Şimdi ben...
Aynen.
Azra çok pis plan yapıyor. Bak yarın seni trolleyecek.
Bir sonraki videomuz ne olsun arkadaşlar, yorumlara yazın.
Azra intikamını alsın mı almasın mı arkadaşlar?
Evet, bence bir sonraki videomuz e, abuş uyurken ona bıyık çizmek falan filan.
Almaz.
Evet.
İntikam bu.
Trole <laughs> intikamını niye söylüyorsun?
İntikam bu. Bu işte intikamım bu.
<laughs> İntikamı niye söylüyorsun?
İntikam, intikam.
İntikamım bu. Alacağım senden intikamımı.
S- s- neydi o? Sopiyer, sopiler miydi? Sopiler miydi verdi sana? <laughs> Evet arkadaşlar.
Bana kaz, koz.
Kendi kazdığımız kuyuya Azra ile beraber kendimiz düştük ve Nehir bizi trolledi.
Şimdi ben arkadaşlar bir sonraki evet bir sonraki videomuz ne olsun yorumlarda buluşalım.
Evet, kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Ee, videomuz bu kadardı.
Hoşçakalın.
Ee, ava giderken Azra'yla avlandık.
Ablam.
Artık Nehir bizi avladı. Bakalım Azra'nın intikamı ne olacak?
Bay bay.
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayın.
Ben senden intikamımı alacağım.
İntikam, intikam.
Alacak gözüm üzerinde diyor ona göre. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Anne.